Nazlı Hanım hoş geldiniz. Cuma günü geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet.
Kızım işte evlilik vaadiyle Ankara'ya gitti. Benim kızım daha saftır. 23 yaşında ama saf bir kızdır. Evlenecek kişi de cezaevinde diye söylediniz.
Evet. Ben cuma günü tam kendimi ifade edemedim. Çok heyecanlıydım. Kusura bakmayın da.
Hı hı.
Şimdi rahatım yani. İfade edebilirim kendimi.
Şimdi daha rahat anlatacağım.
Evet.
Hafta sonu kızınızla konuştunuz mu bu arada?
Kızımla konuştum bugün.
Biz de aradık, konuştuk.
Hı hı. Otobüste de konuştum. Otobüste de konuştum yani. Buraya çıkmadan önce göndermiyorlardı. Yine oyun plan içinde yapıyorlardı.
Hı hı.
Ben bu sefer dedim ki sen dedim babanın yanına gideceksin dedim. İster git ister git ve ben ocağın yanına çıkacağım. Onlar dedim benim yanıma gelecekler dedim. Hesap verecekler bana dedim orada.
Nazlı Hanım, kızınız ne dedi? Kızınız da sizin hakkınızda farklı iddialarda bulunuyor.
Yanlış bulunuyor. Çünkü yönlendiriyorlar benim kızıma. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yok, asla yok.
Nasıl iddialarda bulunuyor? Siz söyleyin. Ne diyor kızınız size?
Ya şöyle bir şey. Benim kızım benim yanımda hiçbir zaman durmuyor. Sürekli valizini alıp evden gidiyor. Ben sabah işe gidiyorum. Akşam eve geliyorum. Evde kızım yok.
Hı hı.
Yok evde. Kendini ifade edebilmesi için benim oradaki bir şey demediği zaman o suçu bana atıyor. Kafasında kurcalayıp yapıyor bunu. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Kesinlikle yok.
Hı hı. Yani kafasında şey yapıyor.
Benim iş arkadaşlarım da olabilir. Benim arkadaşlarım da olabilir. O kız arkadan kızıma yönlendiriyor. Diyor ki annene böyle böyle söyleyeceksin diyor.
Hı hı.
Şu an ben söyledim. Bugün otobüste de söyledim. Aynısını ona da söyledim. Bugün otobüste de söyledim.
Hı hı.
Nasıl anlatayım kendimi ya?
Evet söyleyin. Ne söylediniz?
Ben dedim bekarım dedim. Özel hayatım kimseyi ilgilendirmez dedim.
Özel hayatınızın hangi kısmı kızınızı rahatsız ediyor?
Hiçbir şeyi rahatsız etmiyor.
Sizin hayatınızda biri var mı şu an?
Hayır yok. Olmadı ki, hiç olmadı.
Peki özel hayatınızı niye rahatsız ediyor o zaman?
Özel hayatım da yok. Benim kızım öyle söylüyor.
Ne söylüyor?
Öyle bir şey yok yani.
Ne söylüyor kızınız?
Ya şimdi bu şimdi cezaevine gitti ya. Onlar söylüyor ya böyle böyle söyle diye.
Ne söylüyor kızınız? Söyleyin açıkça ki hani konuşalım.
Nasıl anlatayım ya?
Anlatın.
Hayır ama hayatımda olmayan bir şeyi nasıl anlatabilirim ki?
Ya ne olduğunu düşünüyor hayatınızda?
Benim iş arkadaşlarım olabilir. Benim insanlar olabilir.
Evet. Erkek bir iş arkadaşınızla bir konuşmanızdan bahsediyor.
Normal iş arkadaşlar da olabilir. Öyle bir şey yok ama.
Hı hı.
Benim oğlum da biliyor. Benim oğlum da her şeyi biliyor. Ben çocuklarıma kendime adamış bir insanım.
Hı hı. Hı hı.
Benim kızım hiçbir zaman benim yanımda durmamıştır. Hiç asla yanımda durmamıştır. Ben yüzünü gördüğüm yok. Benimle gezdiği falan yok. Benim kızım çok yalan konuşuyor. Benim kızım seni inandırır, anladınız mı? Seni inandırır. Benim öyle bir şey yok yani. Ben kendimi sadece çocuklarıma yaptım.
Hı hı.
Çalışıyorum. Namusumla, şerefimle çalışan bir insanım. Benim ailem de tanır. Benim ailem de bilir. Benim ailem her zaman benimle kızımı artık bıktılar. Benim ailem de bıktı.
Hı hı.
Gerçekten bıktı benim ailem de. İsterseniz telefona bağlattırabilirim ailemi.
Hı hı.
Yani babası hiçbir zaman ilgilenmiyor. Baba kız çok güzel bir yalan konuşuyorlar. Bana sürekli iftira ve iftira atan bir insanlar. Sürekli.
Baba kız derken babası mı?
Babası da öyle. Babasının karakterini taşıyor benim kızım diyeyim size.
Hı hı.
Ama bu evladım hayırsız bir evlat nasıl olur? Aynı öyle bir evlat.
Yani kızınız hayırsız bir kız mı?
Evet, hayırsız bir kız. Ama ben peşinden koşmaktan çok yoruldum. Gerçekten yoruldum.
Hı hı.
Bıktım yani. O yüzden şimdi
Şimdi şu an
siz devam edin, ben size söyleyeceğim.
evdeki erkek arkadaşınız mı var sizin evde?
Benim arkadaşım falan yok.
Nazlı Hanım yok diyor. Ben onun evdeki erkek arkadaşı yüzünden gelmiyorum diyor.
Öyle bir şey yok. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Oğlumu bağlayabilirsiniz. Öyle bir şey yok. Yalan konuşuyor.
Kim bu adamın adı?
Oğlunuz yanınızda mı?
Hasan Bey
Söylesin Nazlı oradan. Nazlı değil, kızı.
Oğlunuz da sizle birlikte mi yaşıyor?
tabii oğlum da benimle beraber yaşıyor.
Eda Nur kimden bahsediyor? Bir söylesin. Bu arada hattında sizi dinliyor şu an. Eda Nur hattımızda, bizim arkadaşlarımız konuşuyor. Kimden bahsediyor Eda Nur? Bir onun ismini versin. Alo. Ha, kapandı. Necdet. Necdet kim?
Necdet benim çalıştığım iş yerin sanatçı bir arkadaştır.
Hı hı.
O evli iki baylan, evli iki bay, evli iki, ne diyecektim?
Sanatçı derken?
Evli arkadaşı vardır. Evlidir yani, sanatçıdır. Benim müşterim evlidir tabii, benim bir sürü, beni ailem de biliyor.
Evli Necdet.
Beni bununla vuracaklar. Beni böyle vuracaklar. Eda Nur beni böyle vurabilirsin kızım. Eda Nur bana iftira atıyorsun. Namusumla şerefimle oynuyorsun. İftira atabilirsin. Eda sen artık benim için yoksun. Bitti. Anladın mı? Bitti. Sen şimdi o canlı yayına buraya bunları getireceksin.
Tamam kalsın.
Benim yüzüme karşılaştıracaksın. Hesap verecekler bana. Tamam mı?
Nazlı Hanım Necdet diye biriyle olduğunuzu iddia ediyor. Yani Necdet dediğin bir sanatçı arkadaşı, evli.
Hayır, öyle bir şey yok. Oğlumu bağlayın. Oğlumu bayağı. Benim ailem de biliyor. Oğlumu bağlayın. Öyle bir şey yok.
Necdet hiç evinize geliyor muydu?
Hayır.
Hiç gelmedi.
Hayır, öyle bir şey yok.
Bir kere bile gelmedi mi?
Hayır, öyle bir şey yok.
Peki Necdet'i nereden biliyor kızınız?
Tanıyor benim kahvedeki şeyde Kızılpınar'da kahvede şeyde çalıştım ya, Yiğit Oğullar Börekçi'de çalıştım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bu arada insanın hani erkek arkadaşı olabilir. Tabii evli olmasın da ona karşı.
Olabilir de ya, ben bekarım yani. Bunu kimi ilgilendirmez?
Ama yani evli ya adam.
Özel. Hayır, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yok, öyle bir şey yok.
Ama yani normalde bekar biriyle tabii yani hayatınızda biri olabilir.
Hayır, öyle bir şey yok. Yok.
Şimdi bir mesajdan bahsediliyor. O gördünüz mü o mesajı?
Gördüm.
Kim o?
Öyle bir şey yok. Yalan, bak onlar yalan, gerçekten yalan.
Kendileri mi yazmış bunu?
Vallahi de yalan, billahi de yalan.
Bir göreyim ben o mesajı. Şimdi böyle bir mesaj olduğu gözüküyor. Bir bunu ver bakayım buna. Necdet.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. La havle ve la kuvvet.
Tövbe.
Ya sabır.
Şimdi diyor ki bunun hangisi sizsiniz? Tamam, ben, sen, Eda, başka kimse olmasın diyen sizsiniz. Yani onların söylemi de.
Ya şunu şöyle söyleyeyim. Öyle bir şey yok.
Öyle mi söyleseniz arkadaşlar?
Öyle bir şey yok.
Hangisi o?
Öyle bir şey yok, yok.
Hayır. İlkine gel. İlkine gel. Hangisi Nazlı Hanım bir söylesenize bana.
Niye orada bağırıyor? <laughs> Ha, mavi olan, tamam. Şimdi bu mu?
Eda Nur sen buraya geliyorsun. O kardeşin de geliyor buraya Eda Nur. Sen geliyorsun. Ben seni sildim artık. Sen benim kızım değilsin.
Bir dakika dur.
Olamazsın.
Şunu bir aç. Bir göster beni. Bir göster beni. Göster. Diyor ki Eda Nur'un iddiasına anne güya diyormuş ki Necdet'e grup yaparız, gelip gelmiyor belli değil Eda. Yani o da diyor ki adam Necdet, tamam ben sen Eda, başka kimse olmasın.
Gördünüz mü?
Ya bu kadar olmaz ya.
Öyle bir şey yok ablacığım.
Yok artık.
Öyle bir şey yok.
Ben böyle bir şey yaptığına inanmıyorum ya.
Yok öyle bir şey yok ablacığım. Öyle bir şey yok.
Vallahi inanmıyorum.
Olamaz.
Nasıl bir şey var onu anlat.
Öyle bir şey olmadı ki.
Ama bu ne?
Yok öyle bir şey, bakın öyle bir şey yok. Benim çevremdeki insanlar beni tanıyorlar. Kızılpınar'a bana sorun, aileme sorun beni.
Yani bu iyice yani bu ilişki şeyi de değil bu.
Ben emlakçı bir insanım. Hayatımda hiç kimse yok, olmadı da.
Hayır şimdi Nazlı Hanım şunu gösterdim hani Eda Nur illaki gösterilsin hani dediği için. Yani bir anne tövbe estağfurullah gel bilmem ne sen kızım da olsun hep birlikte yapalım yani diyeceğine inanmıyorum artık.
Hı hı. Yapar mı sizce? Yapar mı sizce? Ya kızın yapar mı sizce? Beynin var, akıl var, mantık var ya.
Bu konuda inanmıyorum ben.
O telefon size mi ait? IP numarasından çıkar yani. O telefon size mi ait? O yazışma sizin mi? Sizin telefonunuzda ama siz yazmamış olabilirsiniz.
Beni bakabilirsiniz benim telefonuma.
Sizin telefonunuzdan mı çıkmıştır?
Telefonumu getirin bakın. Telefonumu getirin bakın. Beni kimse arayan yok. Kimse öyle bir şey yok yani, yok.
O telefon sizin mi telefonunuz muydu?
Eda Nur.
Sizin Necdet'le yazışmalarınız var mı burada?
Hayır yok.
Tamam.
Biz sadece takip ediyoruz birbirimizi.
Bu zaten Instagram veya
Herkes takip ediyor. Benim ailem
Instagram,
bu sosyal medya yazışması.
biliyordur.
sosyal medya bu.
Yani sosyal Instagram yazışması bu.
Yok öyle bir şey. Bakabilirsiniz benim telefonuma.
Tamam. Şimdi Eda Nur sen de bağlanırsan söylersen bu yazışma ne zaman oldu?
Bağlamaz çünkü. Hadi kızım bağlan. Seni ben sildim Eda Nur. Bir daha benim yanıma gelmeyeceksin, tamam mı? Ama o kadınlar buraya gelecek. O kadınlar buraya gelecek.
Eda Nur.
Tamam mı? Sildim ben seni.
Eda Nur beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Hoş geldin yayınımıza.
Benim şu görüntümü kaldırır mısınız artık?
Tamam sen şimdi yayındasın. Kaldırın arkadaşlar Eda Nur'u. Eda Nur sana bir şey soracağım. Bu yazışmalar gerçek mi ya?
Evet, SS'ler var bende.
Sen bunu annenin telefonundan mı aldın?
Evet.
Öyle mi?
Ama şimdi inanamadık. Şundan söylüyorum. Çünkü orada diyor ki
O zaman kardeşimi arayıp bağlayıp sorun.
Tamam, bağlasınlar.
peki Eda Nur sen bu
Bağlasınlar.
Ben bir şey söyleyeceğim.
yazışmaları
Ben şu an, bir dakika. Ben şu an otogardayım ve ben şu an
arkaya bakmayın öne bakın. Eda Nur sen bu yazışmaları gördüğün için mi evden gittin?
Oy.
Hayır.
Evet de neyse.
Geçen sene niye gittin?
Bir dakika bir dur ben soruyorum. Sen yazışmaları gördüğün için gittin öyle mi?
Evet de ben şu an otogardayım. Benim otobüse binmem lazım. Annemin yüzünden binemiyorum vasıta şeyi var diye.
Tamam sadece bir şey daha söyleyeceğim. Zaten hep otogardaydın ya sabahtan beri.
Otogardayım zaten şu an. Ama annemin...
Tamam Eda Nur annene bu adam yüzünden mi kızgınsın?
Evet.
Tamam. Sen bu yazışmaları annenin telefonundan gördün.
Evet.
Seni de işin içine katıyor diye kızgınsın.
Evet.
Peki bu adam sana asıldı mı? Bir şey yaptı mı sana?
Yok, bir şey yapmadı.
Yapmadı. Annen sana böyle bir teklifte bulundu mu?
Mesajlarda yazıyor zaten.
Yani mesajlarda anne kız hep birlikte mi diyor yani.
Neyse ya, ben bu konuyu konuşmak istemiyorum. Ben otogardan, annemin yüzünden otogardan gidemiyorum.
İşte.
Sen nereye gidiyorsun Eda Nur?
Normalde Sakarya'ya gitmem lazım ama şey olmuyor.
Kim var Sakarya'da, baban mı var?
Evet, annemin belgesi yüzünden gidemiyorum.
Peki bu durumu biliyor mu baban?
Biliyor.
Eda Nur, geçen sene niye kaçtın sen?
Telefon ya.
Sen niye bana iftira atıyorsun? Baba kız bana niye iftira atıyorsunuz siz? Telefonu kapat da yanıma geleceksin. Yanıma geleceksin.
Kapattı bile. Şimdi Nazlı Hanım sizin Necdet denen adamla bu konuşmaları gördüğü için gittiğinizi söylüyor.
Öyle bir şey yok çünkü. Öyle bir şey yok, yalan konuşuyor.
Hı hı.
Yalan konuşuyor, öyle bir şey yok. Kesinlikle.
Peki Necdet, yani Necdet'le sizin hiçbir farklı yakınlaşmanız oldu mu?
Hayır, asla.
Siz sadece arkadaşsınız.
Benim ailem de biliyor. Sanatçı ben, öyle bir şey yok. Adam evli barklı benim müşterimdir. Adamla çay demliyorum, bilardo salonu temizliyorum. Ya ayıptır ya evli barklı. Bunlar şöyle size anlatayım Esra Hanım.
Hı hı.
Bunlar beni böyle vuracaklar, anladınız mı?
Hı hı.
Bunlar sürekli sonra ses kaydında telefonumu getirir misiniz? Ses kaydında benden özür diliyor. Anne senden özür dilerim diyor.
Hı hı.
Sonra tekrar bana şey yapıyor. Bugün telefonda tekrar konuştum. Bugün telefonda söyledim. Kız arkadan diyor ki kendi isteğiyle geldi. Benim kızımı buradan götürmüşler. İşte sen şöyle böyle dedim ki benim hayatım seni ilgilendirmez. Benim hayatımda olabilir dedim. Evlenebilirim. Öyle bir şey yok. Benim oğlumu şahitler, telefona bağlayabilirsiniz oğlumu.
Eda Nur diyor ki erkek arkadaşından Necdet'ten beni kıskandı diyor.
Öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok, yok. Yalan konuşuyor.
Hı hı.
Vallahi billahi Kur'an çarpsın yalan konuşuyor. Ben hayatıma birini de alabilirim ya, kime ne?
Hayır o tamam da şimdi Necdet'le yazışmalı.
Öyle bir şey yok Esra Hanım.
Peki bu yazışmayı kendi mi yazmış?
Öyle bir şey yok, yalan konuşuyor.
Yazışmayı kendi mi yazmış?
Bilemem. Benim telefonuma bakın. Gelin telefonuma bakın, öyle bir şey.
Peki Necdet'e sordun mu bu yazışmayı? Necdet ne diyor bu yazışmayla?
Hayır.
Çünkü Necdet'in, şimdi sende yok diyelim.
Hayır, öyle bir şey yok.
Necdet'te var mı bu yazışma?
Yok, bende yok.
Sen Necdet'le görüştün mü?
Onda nasıl olsun?
Tamam sen yazmadın, belki kızın yazdı.
Ya adam sanatçı, şarkı söylüyor.
Konuştun mu? Böyle bir şey varmış diye konuştun mu?
Hayır. Konuşmadım, aramadım ki. Niye arayayım ki? Benim kızım yalan konuşuyor çünkü. Ben kızım yalan konuşuyor.
Sen bu adamla kızını tanıştırdın mı?
Benim iş yerime geliyordu.
Tamam, tanıştırdın yani.
Tanıyor, herkese tanıyor. Benim kızım Kızılpınar'da gidin beni sorun ablacığım. Kızılpınar'da beni gidin sorun.
Yani bu adam senin kızını tanıyor. Bu adamla...
Bu değil, herkes dinliyor benim kızımı.
Tamam ben bu adamı soruyorum. Bu adam sen kızını oturdunuz mu? Yemek yediniz mi birlikte hiç?
Hayır.
Hiç sadece iş yerinde mi tanıştı?
Hayır. Evet.
Dışarıda hiç buluşmadınız.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hiç buluşmadınız. Emin misin? Bir dakika.
Yemek yemiş olabilirsiniz.
Emin misin?
Hayır.
Hayır. Hayır.
Sen buluştun mu dışarıda yemek yedin mi?
Hayır.
Hiç.
Hayır.
Bir kere bile.
Hayır.
Bir şey doğru söylemiyorsun Nazlı Hanım.
Niye doğru söylemeyeyim? Neden doğru söylemeyeyim?
Öyle gibi. Çünkü kaygılı gözüküyorsun çok.
Hı?
Kaygılı gözüküyorsun.
Hayır, kaygılı gözükmüyorum. Gayet de rahatım. Sakinim.
Şimdi biz tabii soralım Necdet Bey'e. Yani bu bak bir normal bir ilişki olsa tabii ki olur. Ben şöyle mi? Bir adam evli diye o da senin hatandır.
Ya insanları rencide etmeyin lütfen ya.
Ben ona da karışmıyorum. Ona da karışmıyorum.
İnsanları rencide etmeyin.
Hayır, ben ona da karışmam. Yani şimdi sen onun için gelmedin. Bence tabii ki olmasın. Ben ona da karışmam. Sadece bu işin içine kız da karıştığı için ben karışıyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Benim kızım geçen sene de kaçtı. Benim kızım geçen sene de kaçtı.
Hı hı.
Geçen sene de mi benim yüzümden kaçtı?
Ya seni suçlamak anlamıyla söylemiyorum.
Hayır, ben bekarım yani, öyle bir şey olsa da özel hayatım kimseyi ilgilendirmez yani. Ben buraya kızımı konuşmaya geldim. Beni niye konuşuluyor ben onu anlamadım.
Bizi ilgilendirmez ama kızın o yüzden dolayı kaçtı ya.
Hayır, öyle bir şey yok, yalan konuşuyor. Onları buraya canlı yayına gel Hasan Bey, ben size anlatayım bir dakika. Ben şu an oraya sinirlendim de şey yapmadım.
Hı hı.
Yok, Esra Hanım'a lütfen.
Esra Bey, Esra Hanım, ben size de anlatayım.
Hı hı.
Şimdi bunlar korktular. Ben canlı yayına çıkacağım. Buraya geleceksiniz, bana hesap vereceksiniz dedim. Anladınız mı?
Hı hı.
Ondan sonra kızımız sürekli şey yapıyor. Arkadan konuşuyor. Canlı yayına çıkma diyor.
Yani onlar mı yönlendirdi?
Kendisi diyor. Tabii ki onlar yönlendiriyor. Öyle bir şey yok yani. Hayatımda kimse de yok.
Hı hı.
Olabilirdi.
Peki bu yazışmaları nasıl yaptılar o zaman?
Bilmiyorum ben.
Hı hı.
Benim oğluma da sorabilirsiniz. Oğlumu da arayabilirsiniz, görüşebilirsiniz.
Aslında şimdi doğru olan neyse, hani doğruysa bir hatamız olduysa da onu da söylemek lazım ya, kızı tekrardan kazanmak için.
Tamam da benim kızım şöyle bir kız. Benim ailem tanıyor. Benim kızım, ailem 23 yoruldu peşinden koşmaktan. Benim ailem yoruldu. Babası hiç ilgilenmedi, sahip çıkmadı. Baba kız sürekli bana iftira atan, namusuma, şerefime atan bir insanlar.
Hı hı.
Kendileri yaptıkları için beni de öyle görüyorlar. Anladınız mı? Benim normal arkadaşlarım da var. İş arkadaşlarım, emlakçı. Her yere gidip geliyorum.
Hı hı.
Yani ben alışveriş satış içindeyim yani.
Peki daha önce de böyle şeyler oldu mu hep?
Hayır. Hiçbir zaman olmadı.
Hı hı.
Hiçbir zaman. Ben kendimi onlara adadım.
Hı hı.
Ben kendimi onlara adadım. Ben işten geliyorum, kızım evde yok. Ben işten geliyorum, kızım evde yok.
Hı hı. Nereye gidiyordu?
Sürekli valizini alıp gidiyor.
Hı hı.
Hasan Bey, bu vasiyi de ben niye aldım biliyor musunuz? Ben onu size söyleyeyim. Esra Hanım size söyleyeyim.
Heh.
Hayır, siz avukatsınız ya, o yüzden söyledim.
Buyurun.
Bu vasiyi ben aldım bilerek, polisler söyledi.
Hı hı.
Sürekli evden kaçtığı için benim kızım uyuşturucu kullanıyor, madde mi kullanıyor, bunları bilmedim. Beni şimdi kötüleme amacına benim kızım, anladınız mı?
Hı hı.
Beni sürekli kötüleyen bir kız.
Hı hı.
Anne kötülenir mi?
Peki baba?
Baba hiçbir zaman ilgilenmedi, sahip çıkmadı. Ben sahip çıktım. Demek ki ben yanlış yapmışım.
Hı hı.
Bıraksaydım ne hali varsa görsün.
Hı hı. Peki şimdi babama gidiyorum diyor. Nasıl oluyor?
Şu an babasına gidiyor çünkü ben buraya canlı yayına çıktım. Buraya o yüzden gidiyor babasına.
Hayır, babasıyla o zaman arası iyi.
Babasıyla arası hiçbir zaman iyi olmadı. Aileme sorabilirsiniz.
E neden babasına gidiyor?
Telefona da bağlattırabilirsin yani.
Neden babaya gidiyor şu an?
Yani kız
Bilemiyorum.
Hı hı.
şımarıklığından mı evden kaçıyor yoksa Nazlı ile Necdet arasındaki ilişkiden mi kaçıyoruz?
Evet, evet. Şımarıklığından.
Tabii bilmiyoruz.
Benim öyle bir şeyim yok.
Şimdi sadece şu doğru.
Ya bir, olabilir, o bizi ilgilendirmiyor.
Şimdi şu tarafını düşünmek lazım.
Rahatsız olmuş olabilir Necdet'ten mesela.
Şu tarafta şöyle bir şey var. Şimdi gittiği yerden biliyorsunuz bir adamla evlenecek, o cezaevinde bir çocukla evlenecek demiştiniz. Şimdi gittiği yerden çıkıyor. Onu bir gördük. Demek ki siz televizyona çıktınız diye aile belki biraz tedirgin oldu ve sonuçta o kız oradan gidiyor.
Evet. Oldu.
Şimdi ama tabii Eda Nur'la konuşmak lazım.
Neden gidiyor ama?
Sadece bu mesajlardan.
Tamam bakın neden gidiyor biliyor musunuz? Eda Nur neden gidiyor? Canlı yayına çıkmayacaksın. Ben dedim ki çıkacağım, sen de buraya geleceksin. Ailen de buraya gelecek.
Hı hı.
Aile çıkmayacaksın.
Hı hı.
Buraya çıktığım için şimdi şu an babasına gidiyor benim kızım.
Evet, şimdi ama bu şu bakımdan sizi haklı buluyorum.
Ve telefonumu getirebilir misiniz?
Öteki ailenin de yaptığı, yani öteki aile ne yapıyor?
Telefonumu getirebilirsiniz.
Hiç aileyle temas kurmuyor.
Hı.
Cezaevinde çocukları için evinde tutuyor. Aileden para istetiyor. Yani öbür ailenin yaptıkları da doğru değil.
Telefonumu getirebilir misiniz?
Tamam, duydular, bir dakika. Öbür ailenin de yaptıkları aslında doğru değil. Yani öbür ailede ne yapıyor? Hani şey gelsin, işte sizinle temas kurmuyor. Yanlarında tutuyor. Sizden para istetiyor. Yani orada da bir tuhaflık var.
Evet. Ha Eda Nur Hanım, evet ben onu da söyleyeyim, sesleneyim.
Hı hı.
Eda Nur Hanım, benden niye sürekli para istiyorsun? Hani çok rahatsın, mutlusun, iyisin. İyisin ya, mutlusun ya. Niye benden sürekli para istiyorsun?
Şimdi Nazlı Hanım, kısa bir aramız var.
Ha söyle bakalım.
Aradan sonra devam edeceğiz.
Telefonu aldı. Otobüsten gelirken de telefonu aldı, konuştu benimle. Arkadan dedi ki kendi istedi. Bu köyden, Çerkezköy'den kim getirdiyse gelsin buraya.
Şimdi Nazlı Hanım, siz de kızdınız tabii, kızım bana iftira atıyor dediniz. Böyle bir şey asla yok.
Evet atıyor. Öyle bir şey yok.
Benim ilişkim, ama bir yandan da benim ilişkim onu ilgilendirmez derken.
Ama şöyle derken hani ben bekarım derken hani öyle bir şey yok yani. Ben evlenebilirdim de, hayatıma birini alabilirdim de.
Tabii onlar ayrı şeyler.
Ben onlar için adadım kendimi. Hiç kimseyle evlenmedim. Hayatıma kimseyi daha sokmadım. Öyle bir şey yok.
Hı hı. Nazlı Hanım, kızınız o otobüse binmeye çalışıyormuş galiba, vaside olduğu için binemiyor. Bir kızınıza seslenin. Çünkü 2 dakikamız var, bitecek yayın, bir seslenin.
Eda Nur binemiyorsan buraya gelsene yanıma.
Yani daha...
Buraya gel, yüzleşelim. Gel buraya. Ben seni kızım gibi sildim artık. Senin benim kızım yok. Ben senin yüzünden gözlerimi kör ettim be. Gözlerim kör oldu senin yüzünden. Terbiyesiz.
Ama öyle gelmez ki. Öyle.
Gelmesin, ben artık istemiyorum.
Yani
Ben
Böyle deyince
<laughs>
artık istemiyorum.
vallahi ben de gelmem.
Cuma da böyle çağırdı, gelmedi.
Evet,
Böyle çağırma,
Hayır
böyle deyince gelmiyor bu
böyle çağırma.
ama yok yok istemiyorum artık
kızlar.
Evlatlıktan reddettim gelme der gibi çağırıyorsun kızı.
ben. Evet evet bitti. Benim namusumla şerefimle oynayan insanla işim olmaz benim.
Evet ama Nazlı Hanım bakın, psikolojik bir rahatsızlığı olabilir, farklı
Çağır gelsin, öyle çağırma.
Var.
durumlar olabilir. Hemen vazgeçmeyelim çocuklarımızdan.
Ha, ama ben ayaklarımı sakatlettim, gözlerimi kestim.
İftira atmıştır yanı. Tamam ama yanında insan diyorsunuz ya.
İşe geliyorum, işten geliyorum, evde yok. Valizini alıp gidiyor, valizini alıp gidiyor.
Yanında insanlar vardır, söyletebilirler, bilmiyoruz. Siz onun için hep böyle hep sevecen bir anne olmayı sürdürmemiz lazım.
Öyle bir şey yok yani hayatımızda.